Sana uzaklığı ölçemiyorum artık. Mesafeler de kelime olmaktan çıktı. Her adımımda seni biraz daha arıyorum mesela. Bulamadıkça içimden bir parça eksiliyor. Eksildikçe sana çoğalıyorum. Geceler bana senden kalma, uykusuz ve ısrarcı. Yastığa başımı koyuyorum ama aklım hala omzunda mesela. Hangi rüyaya sığar bu hasret? Sen gittin ya, şehir yerinde duruyor ama zaman devrilmiş gibi. Saatler hep aynı yere gösteriyor. Yani keşkeyi. O kelimeyi senden sonra öğrendim ben. Öncesinde lügatımda falan yoktu benim. Sitemim var sana benim. Ama yüksek sesle değil. Kırgınlıklarım sessiz. En çok da bu yüzden ağır zaten. Bir insan nasıl bu kadar çok özlenip bu kadar az hatırlanır? Bilmem ki. Adını da anmıyorum bazen. Ama unutmak sanma. Sadece yokluğuna yeni bir dil öğretiyorum. Susarak konuşmayı, bakmadan görmeyi, dokunmadan yanmayı. Biliyor musun? Özlem dediğin şey zamanla geçmiyor. Zamanla insanın içine yerleşiyor. Sen yokken ben herkese biraz seni anlatıyorum. Yani sadece kendime. Kimse de anlamıyor. Yani ben anlamıyorum. Sitemim var evet. Çünkü kal demedim sanıyorsun. Oysa gözlerimle yalvardım ben. Kalbimle çağırdım. Sen duymamayı seçtin. İnsan bazen en çok duyulmak istediği yerde sağır kalıyor değil mi? Öyle. Şimdi geceler uzun. Ben daha uzun. Sabahlar erken. Ben daha geç. Bir mesaj düşecekmiş gibi telefonuma bakıyorum hala. Kendime kızıyorum. Sonra yine bekliyorum. Duruyorum yani. Eğer bir gün dönersen bu şiiri okumam olur mu? Çünkü burada hala seni bekleyen biri var ve bu benim sana en ağır sitemimdir belki de. Ben seni affettim. Affettim de yokluğunu bir türlü affedemedim be. Affedemedim. Affedemedim.